Evet. Değerli arkadaşlar, Fatih Hilmioğlu'nu ziyaret ettik. Türkiye'nin sayılı bilim insanlarından birisi. Uzun süredir hapiste. Ciddi sağlık sorunu var. Tabii bir hekim olarak kendi sorununu bilmesi ayrı bir dram. Sadece kendisi değil, kendisiyle beraber pek çok hükümlünün aynı sorunu, benzer bir sorunu yaşadığını ifade etti. Hazreti Ali'nin çok güzel bir sözü var. Bana bir harf öğretenin 40 yıl kölesi olurum diye. Fatih Hilmioğlu binlerce öğrenci yetiştirdi. Bunlar Anadolu'nun pek çok ilinde, ilçesinde insanlara şifa dağıtıyorlar. Fatih Hilmioğlu gibi bir insanı hapiste tutmak gerçekten çok acı. Büyük bir dram. Onun sağlığa ihtiyacı var, huzura ihtiyacı var, tedaviye ihtiyacı var. Buradan bütün yetkililere sesleniyorum. Bu insanlık dramına son verelim. Bu dram Türkiye'nin vicdanını kanatıyor. Doğru değil. Oğlunu kaybetti, hapisteydi. Bu drama bir insanın dayanması mümkün değil. Sadece onun değil. Benzeri bir dramı yaşayan çok sayıda hükümlü var. Özellikle Sayın Başbakan'a bir çağrıda bulunmak istiyorum. Siyaseti bir tarafa bırakalım. Bir insan hapse girdikten sonra devletin koruması altındadır, devletin güvenliği altındadır. Orada eğer bir kişi adım adım ölüme yollanıyorsa ve öleceğini biliyorsa bunu hapiste tutmak doğru değildir. Sayın Cumhurbaşkanı'na da sesleniyorum. Yetkiniz var. Lütfen yetkinizi kullanın. Eğer kamuda birileri yetkisini kullanmıyorsa onları harekete geçirin. Bu günlük sıcak siyasetin konusu değildir. İşin ucunda bir insanın hayatı var. Öldükten sonra çözüm üretmek hiçbir şekilde kabul edilemez. Ölmeden önce sizin önlem almanız gerekir, çözüm üretmeniz gerekir. Bu insanlık dramına son verelim diyorum. Hepinize saygılar sunuyorum. Teşekkür ederim arkadaşlar.